Şirketlerin insan ve kültür departmanlarında, işe alım ekiplerinde çalışan kişiler için onları geliştirmek adına işe alım ve mülakat teknikleri eğitimi aldırdığını çok iyi biliriz. Peki işten çıkış mülakatı yapmak konusunda çalışanları geliştiriyor muyuz? Buraya parmak basmak istedim. Çünkü burada gerçekten özellikle fesih sırasında çok eski sistemlerin, sentetik açıklamaların, uygun olmayan stratejilerin kullanıldığını görüyorum. Bir şirketin organizasyonel olarak marka değerini arttırmak, çalışan aidiyetini yükseltmek, işveren markasını yükselterek yetenekli iş gücünü içeriye çekebilmek için işten çıkış mülakatlarını da iyi yapabilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çalışan zaten hangi pozisyonda olursa olsun şok durumunda oluyor, özellikle fesih sırasında. Burada sentetik açıklamalar yapmak, işte referans olunabileceğini söylenmesi, tazminat koşullarına odak konulması çalışanlara iyi gelmiyor. Dolayısıyla ilişkilerde olduğu gibi şirketlerde de şirketlerin kapıları kapatma becerisi kurumsal kimliğinin belirleyicisidir diye düşünüyorum.